Simitçi. Poğaça. Taze. Eyvallah Haydar amcam, hürmetler.
Amirim iyi günler.
Sağ olun. Tazeler.
Muhterem amirim, iki simit alabilir miyiz?
Oo Yiğit Bey, hoş geldiniz. Vallahi gözlüklerim yollarda kaldı ya.
Espri yapıyor bir de dangalak ya. Lan kapat kapat telsizin sesini kıs. Kapatsana oğlum. Sesini duyan seni sivil zannediyor. Ajan simiti.
Yok artık Yiğit Bey, övünmek gibi olmasın ama çok iyi kamufle oldum ya.
Allah'ım ya Rabbim, konsepte gel.
Amirim.
Ustam gönderdi. Bir yeriniz şişmesin.
Eksik olmasın. Ya Yiğit Bey, onu bunu bırakın da size çok önemli haberlerim var ya. Sabah mahalleye zabıtalar geldi. Bazı dükkanlara girdiler çıktılar. Yani anlayacağınız belediye ekipleri mahallede kol geziyor. Metin kahvede, Ali ile Tahsin de sabahtan beri atölyede haldır haldır çalışıyor. Ya Yiğit Bey, aklıma gelmişken bizim de şu işi halletsek yani, anlarsınız ya, ücret işi.
Hareketlere bak ya. Müzikal mi oynuyorsun oğlum sen? Ha? Şimdi yalnızca bu kadar. Gerisini sonra halledeceğim. Diyorsun ki yani zabıtalar mahalleye musallat oldu ha?
Aynen öyle Yiğit Bey.
Sayma sayma, ne sayıyorsun?
Amirim, canınız çekmiştir diye getirdim. Anam, keşke kenarda yapsaydınız bunu. Şahit oldum. Olmayaydım iyiydi.
Lan yürü git! Yürü git! Kaybol bu mahalleden. Sen de kaybol. Al muzunu, simitini, kaybol bu mahalleden. Allah kahretsin hepinizi be. Oğlum yürü! Simit.
Ulan bu simitçiler de ne kazanıyorlar be.
Simit. Simit. Bu adamı artık temizlemeni istiyorum.
Öldürme anlamında mı?
Yok. Tellaklık anlamında. Kesele. Olmak ya da olmamak işte bütün mesele. Hamam açmaya geldik ya biz zaten anasını sattığımın mahallesine.
Yiğit Bey, 80'lerden sonra temizleme diye bir terim kalmadı. Siz olaya yabancısınız herhalde.
Yahu tamam işte. Tahsin'i öldür, kaza süsü ver.
Ne yapayım?
Ne yapayım ben? Soru sor, sinirden ölsün. Kedi videosu izle, sıkıntıdan ölsün. Lan ayarla bir şeyler işte. Yalnız tabanca tüfek yok. Bomba bomba hiçbir şekilde yok. Kesici alet de kullanmayacaksın. Kaza süsü ver, takdir ilahi desinler. Bir an önce de bitsin bu iş. Hatta bugün bitsin.
Adam Trier'in beş engelini yaptı gitti resmen. O yok, bu yok. Dua mı edeyim Azrail'e? Gelsin canını alsın diye. 163 üst.
Ne olur Yiğit'le yaptığımız motor çalışsın. Ne olur mahcup olmayalım.
Efendim?
Yiğit Bey, Tahsin diğerlerinden hiç ayrılmıyor da onunla birlikte bir iki ihtiyar daha kaza eseri gitse sıkıntı olur mu?
Operasyon iptal. Bir şey yapma sakın.
Emin misiniz? Yiğit Bey çok yakınım.
Hayır, hayır, hayır. Operasyon iptal. Sakın bir şey yapma.
Ne demek lan dağda kenetlendiler? Manyak mı bunlar?
Maalesef efendim.
Elektriklerini kestim, sularını kestim. Mahalleye dizi ekibi bile yolladım. Tesisatçılarını önce satın aldım, sonra mühürlettim.
Tesisatçı bunların değil de efendim. Bir karışıklık mı olmuş sanırsam?
Olamaz. Adresi bizzat ben kontrol ettim.
Efendim tam karşılarında başka bir tesisatçı var. Adres aynı olabilir.
Böyle dolambaçlı oynamaktan bıktım. Bu benim tarzım değil. Öldürme planına geri dönüyoruz.
Evet efendim. Net ve kesin. İzin verin Metin ve Ali'yi.
Metin, Ali, Tahsin. Olmaz. O zaman Yiğit meseleyi kişiselleştirir. Öyle birini öldürelim ki üzüntüden kolları kıpırdayamasın bir daha. Hiçbir şeyle uğraşamasınlar. Kimi öldürsek en çok üzülürler.
Anneler efendim. Hamiyet.
Tamam, Hamiyet. Hamiyeti ortadan kaldır o zaman. En kısa zamanda. Eğer sen beceremezsen bu sefer ben devreye girerim. Hamiyet en kısa zamanda ölecek.
Anlaşıldı efendim. Siz nasıl emredersiniz?
Seyirciler hazır mıyız?